At silahı yere. Gönder! Yavaş!
At lan at at.
Gönder, gönder, gönder! Sen de. Çök! Çök diz çök, çök! Uyuşturucu. Çok güzel, çok güzel. Neredeler?
Çıktılar.
Oğlum adamı delirtme. Kandemir nerede? Doğan nerede? Cevap ver hadi.
Amirim burada Doğan diye Kandemir diye biri yoktu.
Oğlum bak bana yalan söyleme, girerlerken gördük içeriye hadi.
Bizi buraya Kolombiyalılar getirdi amirim. Burası onların, bizim değil.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Suat'la Fuat kardeşler var. Onlar hani Kolombiyalı gibi geziyorlar ya onlar.
Ne oluyor lan? Ha? Esra.
Hı.
Narkotiği ara. Tamam mı? Gelip alsınlar bunları.
Tamam.
Sen üçüyle baş edebilecek misin?
Hı hı.
Aferin. Silaha dikkat et. Ha?
Tamam.
Ben yukarı bakıyorum.
Geç sen de şöyle. Geç şöyle. 45-66 merkez. Narkotikten acil ekip lazım.
Derya ne yapıyorsunuz kızım ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?
Ceyhun.
Aa, Ceyhun.
Allah kabul etsin.
Amin.
Sağ ol.
Gel evladım sen de katıl.
Memur Bey anlamıyor musunuz ya? Benim bir kabahatim yok. Hazımberk diye bir adam var. Kolombiyalılar var diyorum ya. Oo, bakın kartel var.
Nevizadeler bir saniye. Evet. Ne işiniz var sizin burada?
Amcamızı ziyarete geldik, ne oldu?
Ziyarete geldiniz. Kandemir abi neyiniz oluyor bu amca?
Babamın asker arkadaşı Kıbrıs gazisi karısını yeni kaybetti. Bir mevlüt okutalım dedik.
Hoca gelmeden biz kendimiz okuyalım dedik.
Demek Gazanfer Nevizade'nin askerlik arkadaşı ha? Amca doğru mu? Sen Gazanfer Nevizade'nin askerlik arkadaşı mısın?
Bak bir kere basınca evet, iki kere basınca hayır demek.
Nesi var ki, niye konuşamıyor?
İşte karısını yeni kaybetti.
Ceyhun, Şaziment teyze 50 yıllık karısıydı.
Ah Şaziment teyzem, ey gidi Şaziment teyzem 50 yıldır eli ayağıydı onun. <laughs>
Haber alır almaz da felç inmiş işte amcamıza.
Biz de gelelim bir mevlüt okutalım dedik.
Kimsesi yok Ceyhun ya.
Amca öyle mi? Kimsen yok mu senin?
Eğer hatırlıyorsan bu da hayır demek.
Ceyhun çok ayıp ediyorsun. Vallahi çok ayıp ediyorsun. Tamam dayımız bir fos çıktı diye. Ne bu cart curt baskın ya. Bu çok ağır bir vicdansızlık ya.
Bir suç mali ve yine Nevizadeler. Ne tesadüf ya. Nerede Doğan Yıldız? Bu apartmanda mı saklıyorsunuz dayınızı?
Aa, ama artık yeter Amire Hanım ya. Rahmetliden bahsedip durmayın, içimiz acıyor.
Rahmetli derken?
Aa, yani artık bizim için öyle.
Bizim öyle bir akrabamız yok.
Bitmiştir benim için.
Yani siz başından beri bu amcanın yanındaydınız öyle mi?
Neyin en başından beri pardon Ceyhun?
Yani bizim geldiğimizi falan görmediniz.
Ya bizim işimiz gücümüz yok. Sizin yolunuzu falan mı gözleyeceğiz? Hem adam üzülüyor. Yapmayın isterseniz.
Acılı insana hem de felçli. Biraz vicdan be Ceyhun ya.
Zaten %10 duyuyor bu adam Ceyhun. Onu da kaybedecek sizin yüzünüzden.
Ölenle ölünmez dedik, yok öleceğim dedi. Kendine felç indirirken yakaladık biz. %90 indirirken son anda müdahale ettik Ceyhun.
Peki sizin ne işiniz var Ceyhun? Bizim ziyaret ettiğimiz apartmanı basan sizsiniz.
Biz bodrum katta uyuşturucu imal ettiğine dair bir haber aldık da ondan geldik.
Uyuşturucu mu? O işlere narkotik bakmıyor mu Ceyhun?
Geri çağırayım istiyorsan gelsin onlar sorgulasın Ferdi. Yani siz diyorsunuz ki biz bu adamı ziyarete gelmiştik, öyle mi?
Hazım Hoca'ya güven. Geleceğini merak etme sen. Site kapçıları gibi düşün.
Ya kardeşim denemeden mi alacağım ben bu malı?
Abim biz sana dedik ya. Güven bizim için çok önemli Kolombiyalı kartellerde. İlk önce biz güvene bakıyoruz. Hem dedik ya abi semt çocuğuyuz ya. Sıkıntı olmaz ya.
Tehlikeli işlere falan filan girmiyorsunuz umarım.
Ben Hazım Berk. Ben tehlikede değilim. Ben tehlikenin kendisiyim.
Yanlış anlama da abi. Kendisi geçen sene akciğer kanserini yenmiş bir abimiz.
Karısı buna neler çektirdi, bana mısın demedi. Bunun bacanağı polis 6 sezondur anlamadı ne mal olduğunu.
Öyle bir mal yani düşün.
Abi Ceyhun burada.
Ceyhun burada.
Ceyhun kim ya?
Ceyhun burada. Ceyhun burdas. Ceyhun burdas. Yani biz Kolombiya dilinde abi açlandım demek ya o işte. Açlandık demek.
Yaptırayım mı çocuklar ekmek arası bir şeyler?
Abi Ceyhun burada. Ceyhun burada.
Anladık oğlum, açlandın gerizekalı bir sus. Abi.
Biz bir toplantı yapalım kendi aramızda. Sonra geliyoruz.
Yemek falan da söyleriz. Yer misiniz bir şey lahmacun? Lahmacun, pide lahmacun.
Yalnız arkadaşlar, milyon dolarlık tesis ne olur orasını burasını kurcalamayın yani.
Ceyhun, hangi noktasını anlamıyorsun? Biz anlamadık ya. Amcamızı ziyarete geldik, dua okuttuk, o kadar.
O zaman bu Kutalmış'ın bahsettiği Kolombiyalıları falan da bilmiyorsunuz.
Yani pis bir uyuşturucu tüccarın lafına inandın ha Ceyhun.
Hem ne işi var onların burada Allah aşkına? Allah Allah.
Bir de bir şey soracağım. Siz burayı nasıl buldunuz? Yani nasıl oldu? İhbarla falan mı?
Hayır Bahadır, ihbar falan almadık. Biz sizi izledik. 2 gündür de sizi takip ediyoruz, tamam mı?
Vay be, bizi takip ediyordunuz ha. Helal olsun Ceyhun kardeşim gerçekten. Memleketteki bütün hırsızları yakaladınız. Biz kaldık, bizi takip ediyordunuz.
Size bravo ya. Süper polissiniz, bravo. Bravo ya. Bak bu ne demek biliyor musun? Kahrolduğu zaman işte bu kadar basıyor adam.
Bizim bu ailemizin bu polisten çektiği nedir Ceyhun? Otele geliriz, polis basar. Mevlüt'ten çıkarız, polis basar. Çok fazla, bu kadar çok fazla.
Ay, anlamadım ya. Yani biz size mi soracağız?
Esra tamam. Belki de yanlış anladık.
Neyi yanlış anladınız? Hangi noktayı yanlış anladınız? Ha?
Tamam Ferdi, sizin dayınızın yerini bildiğinizi ve bizden sakladığınızı düşündük. Bu yüzden sizi izledik, tamam mı? Yeterli cevap mı bu sana?
Evet, yani dayınızı sakladığınızı düşündük. O yüzden baskın yaptık.
Vay be Ceyhun. Ben sana kızım verdim be. Yazıklar olsun.
Ceyhun, seni sevdik. Kız kardeşimizi verdik. Hadi ördek yedik. Saçma sapan davrandık ama haram yemedik. Yeter artık Ceyhun, yeter.
Neyse ya. Bırak canları sağ olsun.
Sen geleceksin mi aileye Ceyhun? Bak biz şu an şu muameleye hediyorsak bunun tek sebebi acılı anan Şehriban.
Ceyhun sen bizi hiç sevmemişsin ya. Hiç sevmemişsin sen bizi.
Ya Ceyhun hem bu benim aileme kaçıncı ya? Kaçıncı?
Sen muhatap olmayacaksın. Sen muhatap olmayacaksın. Bize yaptıkları muameleye bakın ya.
Bu bir rıza
lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi?
Allah Allah, şunlara bak, bir de trip atıyorlar. Hala dayılarının yerini söylemiyorlar, görüyorsun değil mi?
Belki de bilmiyorlar Esra. Belki de gerçekten biz peşin hükümlü davrandık.
Ya bırak ya, görmüyor musun? Garip garip hareketler zaten. Bana koruma Nevizadeleri ya.
Esra, kapatalım mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?